Bonjour, merhaba. En iyi arkadaşım Brie ile birlikteyim.
Merhaba.
Bugün sizlere süslü bir çay partisinin nasıl olacağını göstereceğiz.
Dostlarınızla çay partisi verebilirsiniz. Bebekler ve peluş hayvanlarla da.
Bugün Marabelle ve Şifon bize katılıyorlar ve çay partimizi alfresco olarak yapacağız ki bu da açık havada demek. Şimdi bir çay partisi verirken ilk olarak düşünülmesi gereken masayı hazırlamaktır.
Bir masa örtüsü, fincan ve fincan tabağı, tabaklar ve çatal bıçak ve peçete lazım.
Ve ulala! Çaydanlığı unutmayın.
Buzlu çay ya da meyve suyu dolduruyoruz ama su bile kullanabilirsiniz, çaymış gibi.
Bazen çay partisindeki konuklarınız acıkabilirler. O yüzden orada bulunduruyoruz. Fransızca'da atıştırmalık demek. Onları süslü şekilde düzenleyin ve voila! Mükemmel!
Her şey hazır olduğuna göre sandalyelerimize oturabiliriz. Önce peçetelerimizi eteğimize koyuyoruz.
Sonra da çaylarımızı döküyoruz. İzninle.
Evet lütfen. Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek? Güzel etiket burada çok önemlidir. Bu Fransızca'da görgü demek.
Mm, mm, mm.
Ve çok gösterişli olmak istiyorsanız küçük parmağınızı kaldırın. Canlarım. <laughs>
Oh, evet tatlım. Şimdi geri kalan tek şey çayın, yiyeceklerin ve dostların keyfini sürmek.
İşte süslü bir çay partisini böyle yapabilirsiniz. Aubrey, çay partimiz harikanın da ötesinde harikulade bir şey.
Mm, mm, mm. Evet Nancy, gerçekten de öyle.
Daha fazla video için ekranınıza tıklayın ve Disney Junior'da en sevdiğiniz dizileri izleyin.